Evet, hepinize merhaba gençler, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bakalım Karton Adam'a uzun bir aradan sonra Vegas Gangsteri ile oyunuyla beraberiz sizlerle. Evet gençler, yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz ki. Yani güncellemeler devam ediyor. Belli başlı bir şeytani görevler vardı biliyorsunuz, onlara devam ediyoruz. Yeni bir görev, tek bir görev açılmış yine. Görünmez adam görevini yapmıştık en son biliyorsunuz ki görünmez adam biraz zorlamıştı bizi ama sonra gelen güncellemelerden sonra görünmez adamın yani biraz kolaylaştırmışlar diyebiliriz. Ben bir daha oynadım arkadaşlar o etabı çünkü güncellemede hata düzeltilmiş. Evet, şimdi gençler pop filter'ı takmadım mikrofonun önüne, o yüzden biraz daha böyle garip garip sesler duyabilirsiniz. Şimdi burada benim çetem vardı. Gameloft'la biraz sorunlarımız var biliyorsunuz ki Gameloft bizi her oyundan banlıyor. Şimdi banlıyor derken Facebook ve Google Play'den girebiliyoruz biliyorsunuz ama Google Play üyeliğimi, yani Gameloft'taki üyeliğimi banlamışlar arkadaşlar. Yani Play oyunlardan banlamışlar benim. Onu da baştan söylemek istiyorum. Yani bu bir şikayet üzerine olmuş. Hile ile alakası tabii ki de var ama yani özellikle yapılmamış. Evet, bu da en son şeytani. Bu arada düşüyordum ha. Silahlardan ve yeni arabamız. En son biliyorsunuz bu araçlar vardı ama bu bile tarihe karıştı, eskisi geldi. Yenisi geldi pardon, <laughs> eskisi geldi ne demek. Evet, şeytani bir arabamız, güzel bir araba. Şimdi bugün sizle beraber onu hem böyle göstereceğim sizlere hem de yeni bir görev atlayacağız. İnşallah kolay bir bölümdür. Hemen geçeriz. Evet, artık başlasak iyi olacak. Şimdi Gameloft'la aramızda sıkıntı var dedik ki Asphalt Overdrive'da biliyorsunuz ki en son oynadığımız Asphalt oyununda bizi sebepsiz yere banlamışlardı arkadaşlar. Türkiye diye bir şey yok da dünya üçüncülüğünde falandım biliyorsunuz ki. Yani ne zaman ta Kasım. Benim ilk abonelerim bilirler, Gameloft bizi banlamıştı sebepsiz yere. Sonra biz onlara mail atmıştık. Bu Türkiye ile alakalı bir durum arkadaşlar. Yani Gameloft Türkiye ile alakalı bir şey. Yani bizi böyle gereksiz yere banlıyorlar. Orada hile yapmamıştık ama ben de inadına biliyorsunuz Gameloft oyunlarında da hepsinde hile kullanacağımı söylemiştim. Ve devam ediyoruz böyle hileli oyunu. Aşağıdan veriyorum ama sanırım yapamıyorsunuz. Nasıl yapıldığı konusunda ben de unuttum. Orada aşağıda link var. YouTube'da videolar var böyle. Nasıl hile yüklenir gibisine. Onlara bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi evet, törene git diyor. Yeni bir görev başlasın.
I need you to go get the soul of the
Uzun zamandır oynamıyorduk. Bu arada GTA 6 Vegas'ta geçecek diyorlar.
And he sold his soul to the ability to have people believe whatever he said.
Ben öyle bir şey duydum ama emin değilim. Las Vegas'ta.
Built his whole career on it.
But lately, erratic.
Bir yandan da şunu okuyalım.
I think it's high time we punched his almanac.
Zaten okuyorsunuz. Altyazılı Türkçe olduğu için pek fazla konuşmuyorum. Sıkıştık. Bu araba arkadaşlar aslında çok güçlü bir araba. Ama yakından vurunca pek fazla hızlı olmadığı için takılıp kalıyor bir yerlere. Törene gideceğiz. Ne töreni bu ya? Devam edelim bakalım. Ben tam okumadım orayı ama özlemişim. Bayağıdır oynamıyorum. Aslında bir iki kez arkadaşlar kendi cihazımdan oynamıştım. Yani telefonumdan oynamıştım. Şimdi tabletten devam ediyoruz. O 29 Ekim kutlaması mı var lan? Belediye başkanı seçimi mi bu? Ne? Evet, öyle bir şey olsa gerek. Değişik bir olay var burada. Marşlar falan çalıyor.
Nobody puts Vegas on its knees. Not Nevada, not the feds, not anyone in the goddamn world.
Adam kendi propagandasını yapıyor. Biz de sadece...
I want to have your babies!
Oha, gel yavrum gel. Gel bana gel gel. Gel, Vegas'ın kurtarıcısı burada. Asıl kurtarıcısı burada, gel. Neyse, <laughs> devam edelim.
She never makes it easy, does she? Vote for me!
O araç nasıl bir araç? Az önce pakette gördüm ben onu arkadaşlar. Şimdi az önce orada fark ettiyseniz paketin içinde vardı. Ben de merak etmiştim. O araba bu araba demek ki. Yani yeni araç bu olsa gerek. Paketin içindeki, evet, hemen başladı arabaya ulaşmak için. Pickles'ın hayranlarını geç diyor. Hayranları mı? Koruma polis lan bunlar.
As mayor will be to replace the city council with an army.
Oraya okuyamıyorum arkadaşlar. Şu an sadece polislere odaklanmak istiyorum. Siz zaten oradan devam ederiz. Kedi videolarına bayılıyorsunuz diyor. Kedileri siz yönetmesine de bayılacaksınız diyor. Ne alaka lan?
And look at the society they built.
Kedilere tapma. Bunlar bir simge belirlemiş herhalde. Sembol yaratmış kedi. Kedilere tapan Mısırlılar. Oğlum manyağın teki lan bu. Kedi gibi bağırıyor. <laughs>
Often constituents will come up to me and go, "Excuse me, Councilman Pickles,
Yani bu arada farklı bir cihazdan oynuyoruz. Onu da söyleyebilirim.
And I tell them the same thing every time. Eat your greens.
Yani farklı bir cihaz derken uzun zamandır kullanmadığım cihazımdan oynuyorum arkadaşlar. Nvidia üzerinden oynuyoruz şu an.
Lots and lots. The only way to build a genius intellect like mine.
Sürekli soruluyor. Bakın her seferinde soruyorsunuz arkadaşlar. Yani kaç ay oldu hala da aynı soru ya. Yani yeni katılan arkadaşlar olabilir aramıza giren ama ben böyle konuştuğum halde bile videoyu izlemediklerini fark ediyorum. Her videoda mesela söylesem bile yani anlamıyorlar. Nereden kayıt yaptığımı hala soruyorlar. Arkadaşlar hakkında bölümde yazıyor. O kadar basit yani. Oraya bakacaksınız, orada hangi ekipmanları kullandığımı zaten yazıyor.
Eat meat.
Ekipman videosu çekmeme hiç gerek yok. Orada hepsi yazıyor. Baştan sona hepsi. Bir iki tane yazmadığım şey olabilir yenilerden. Onları da eklerim daha sonra. Öldürülen korumalar.
The power of our ancestors.
Korumalar polisler olsa gerek. Polislerin bu mu?
The scrolls, and I know how
Yok, bunun içinde kim var ya?
Çıkmıyor bunlar. Koruma dediği bu olsa gerek. Niye çıkmıyor? Vallahi anlamadım ama. Pickles'ın hayranlarını geç diyor. Öldürülen korumalar bu olsa gerek ya. Polis bunlar ya. Bak şurada saklanan adamlar da var ama onlar korkuyor. Pek hayrana benzemiyor. Evet, polislermiş onlar. Evet, mobildeki aslında en iyi oyunlardan bir tanesi Vegas Gangsteri. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar, Rio'yu oynamayacağım. Gerçekten kötü grafikleri var. Allah'ım. Elimizde patladı. Şu anda biraz erken saatler olduğu için arkadaşlar pek fazla yüksek sesle konuşamıyorum. Bu arada ne oldu? Bitti mi? Of. Tek atıyoruz ha. Patladı. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar?
Only a sacrifice of blood will ensure my victory.
Kafasını mı koruyor, yumruk mu atıyor? Aha. Bu adam şey mi değil ya, belediye başkanı falan değil. Bu adam şeytanın yerden gelmiş bir şey olsa gerek. Cehennemden mi geldi, ne oldu? O ilk başı okumadık bak, orayı kaçırdım.
Prove your allegiance to Vegas by fighting.
Çık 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 şuraya. Bunlar bir şey yapacak belli.
Fight!
Kafaları bulanmış. Katletmeye çalışıyorlar herhalde. Ölümüne dövüşün diyor. Onları yönetiyor. Beyinlerini kullanıyor. Atıyorum ama inşallah. Şu arabanın üstüne atmaya çalıştım ama olmadı. Şimdi oldu mu? Nasıl patlamıyor? Aa, patladı. Şu elimdeki silah berbat bir silah. Aslında onu değiştirebiliriz birazdan. Duruma göre değiştireceğim o silahı. Diğerinin mermisi kalmadı çünkü. Bak oha, yine geliyorlar lan karşımıza.
I want to be your mayor. I want to build the best Vegas you've ever seen.
Belediye başkanı olmak istiyormuş. Evet, gelmiş geçmiş en iyi Vegas'ı kurmak istiyormuş.
Don't like something in town? Tell me, and I'll tear it down myself with my bare hands.
Yerle bir... Oğlum bu adam manyağın teki lan. Bundan belediye başkanı olmaz.
Only you, citizens of Vegas, greatest city the world has ever seen, and I won't rest
Bu teröristtir lan. Ben sizin için varım. Sadece Vegas sakinleri için.
every city in the country.
Dünyanın en harika şehir. <laughs> Yani.
Collect ears of our fallen enemies as prizes to be displayed at City Hall.
<laughs> Neyse devam. Bu otobüs ne alaka? Bunların şeyleri olsa gerek. Seçmenleri diye. Oy istiyor.
Vegas
Oy. Destekleyin beni diyor.
if we raise our on a diet of eyes, you shall and bring them all to me.
Destekleyin beni. Manyağın teki. Kafayı yemiş. Ruh hastası.
But training, Vegas will need an army if it wants to stand on its
Adamın biri. Bu yalnız ordu mordu geldi. Bunlar tehlikeli ha. Bunlar tehlikeli. Silah değiştirmemiz lazım gençler. Onu birazdan yapayım. Bakayım şöyle yanına gidince sağlam vuruluyor ama uzaktan, oha ya, kaç tane mermi sıktım. Nasıl ölmüyorsun ya? Bu kadar da çelik yelek olsa bile yakından çakıyorum arkadaş. Nasıl olmaz? Askerleri de kendi beynini hükmederek ele geçiriyor.
Ernest Pickles ya da Ernst.
Why do I deserve to be your mayor, you ask? Well, it's simple.
Fabian Ernst vardı bir tane Beşiktaşlı kel.
I brought peace to the Middle East.
<laughs> Schalke'den miydi neydi?
Invented the internet. You better believe that I would never lie to you.
Almanya ligindeyken çok iyi oynuyordu da şimdi herhalde bıraktı mı bilmiyorum. Nereden geldiyse aklıma. Ölmüyor gençler bu ya. Oha! Aslında bu silah o kadar iyi değildi ama ya son hamlesinde vurmuşuz galiba zaten. Evet. Yani moralim biraz bozuk aslında arkadaşlar. Yani ban yediğimi zaten daha önceden biliyordum. Ama beni engelleyemezler yani <laughs> kolay değil o. <laughs> İstediklerini yapsınlar. Gidip şikayet edin. Umurumda bile değil. Biz gerçek oyuncuyuz. Öyle para karşılığında bilmem ne sahillerinde oyunları tanıtmıyoruz. Açıkça buradan yanlış anlaşılmasın ama biz gerçek oyuncularız. O yüzden hileymiş, şuradaymış. Biz burada aslında onların gerçekten reklamını yapıyoruz ama onlar harbiden farkında bile değil galiba. Onu bir anlasınlar. Nasıl hata yaptıklarını görsünler. Çünkü bize vaat edilen, verilen oyun, inanın bana, öyle 2 haftada 3 haftada bitirilecek bir oyun değil bu.
Unless you have another soul you can sell to become bulletproof, it won't last out there.
Çünkü elmasla çok uğraşmanız gerekiyor. Ki buna da zamanınız olması gerekiyor.
You need to get inside the car.
Eğer zamanınız varsa bitirebilirsiniz ama her kilidi de elmasla açmak olmuyor yani. Onu da belirtmek lazım.
Am I the best candidate? Because I fought a
O yüzden siz şunu bir değiştirelim bu arada. Gerçek oyuncuları, bakın buraya bile reklam ekliyorsunuz yani sonuçta. Siz gerçek oyuncuları oyunlardan soğutuyorsunuz. O yüzden biz burada kimsenin para karşılığında oyununu da tanıtmıyoruz. Tanıtsak da zaten biliyorsunuz bağış yapıyoruz. Ama bunu bir türlü anlayamayan zihniyetler var. O yüzden bizi şikayet etmek gibi salak saçma hareketlerde bulunanlar da çıkabiliyor. O yüzden hiç takmıyoruz onları. Devam ediyoruz. İstediğiniz kadar ban atın. Biz buradayız. Evet, şu silahı da dolduran mermileri, daha fazla konuşmayacağım o konu hakkında. Yani Gameloft'la bayağı bir sıkıntımız var. Her zaman olduğu gibi devam. <laughs> Bakın lan, sizin oyununuzu oynuyoruz, gördünüz mü?
tiger. One, I I breathe underwater and will live for 10,000 years.
O yüzden hem bize hem de size. Bu iş karşılıklı, devam. Öldürülen korumalar, bunları da halledeceğiz. Pickles'ın hayranlarını geçip ne yapacağız bilmiyorum. Burada bir hayvan gibi zırhlı araç var. Hayvan, ben o araçtan daha önce bir kez kullanmış mıydım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Galiba bir hediye falan yollamıştınız. Şimdi giremiyorum arkadaşlar hediyeyi yollamaya çünkü bağlantı yapamam. Her ne kadar oyunun bağlantısı olsa bile Facebook arkadaşlarını görmüyor. O yüzden Bir onu deneyeceğim ama videodan sonra denerim onu. Bakalım olacak mı? Çünkü başka cihazı galiba bana atamıyor.
And your mayor. I will not stop until Las Vegas is its own independent.
<laughs> O ne lan? <laughs>
There's no
Oğlum o adam ne yapıyor öyle? Bu arada o cehennem taşları yine çıktı. Şeytani kahkaha.
Let's see how you like it on mute.
Yazıya bak. Evet, biz bunu kaçırıp ne yapacağız acaba? Dur bakalım. Hop. Hareket. Harekete gel. Babaya gel. Evet, devam. Ne diyor? Pickles'ı korumaların birkaçından daha kurtul diyor. Evet, bu polis değil. Polis ya. Bilmiyorum ama koruma diyor.
When I was a boy, I grew up learning that the only true way to build a great society was to build an equal society.
Neyse devam. Kaçalım bunlardan. Şöyle biraz uzak mesafeye gittiğimiz zaman zaten onlardan otomatikman uzaklaşıyoruz.
I still believe in this dream of equality, and as mayor, I know exactly how to make it happen.
Daha fazla arkadaşlar bu arada Vegas Gangster videosu gelmesini istiyorsanız bunu bir daha söyleyeceğim orada sonra da. Ben böyle bir hiç like atın falan demediğim için biliyorsunuz ki biraz like'lar az oluyor.
If we really want things to be equal, we all need to cut off our hands.
O yüzden ben bu konu hakkında çok konuştum geçenlerde.
Just imagine. No more fast typers or arson guitar players who'll only make the rest of us feel bad.
Dediğim gibi o yüzden hani izlenimlere göre de hedeflediğim zaman like'lar her zaman arkadaşlar izlenimleri arttırır.
Just a society of people working together to figure out a new way to get ketchup out of the bottle.
Arttırdığı takdirde de ne olur? Videoların devamı gelir.
Truly a utopia.
Ya bugüne kadar hiç öyle hiçbir videomda söylemedim ama artık yavaş yavaş sizin de bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar destek için. Başka da bir şey istediğim yok zaten sizden. Hepinizin bu kanalda varlığı yeter. Evet, devam. Zırhlı aracı parçalamak için kendini köprü üzerinden fırlat. Köprüden fırlatacağız kendimizi ama hangi köprü lan bu? Şu ne lan? Haritada orada acayip acayip bir şey var. Oraya sonra bakacağım ben kendim. Bu arada yan görevleri yapacağız. Yani dediğim gibi eğer isterseniz like'a göre duruma bakacağım. Aslında hepinizin, çoğu kişinin daha doğrusu, hepinizin demeyeyim, bitirmiş olduğu görevler bunlar. Bu tabi yeni geldi. Belki bunu bile çoktan bitirmiş arkadaşlarımız vardır. Çünkü 2 gün oldu galiba. Bir an yani ban yediğim için girmek istemiyordum ama çok talep geldi, istek geldi. O yüzden ben de kurayım ve bu görevi geçmek istedim. Bunu bitireceğim. Zaten cehennem görevlerinin hepsini yapacağız artık. Başladıysak yapacağız zaten. Buradan atlayacağız. Ha, ay başlarım senin arabana da sana da ya. Araba dönmüyor bu arada gençler. Çok kötü bir araba. Almayın yani bunu, boşu boşuna para vermeyin bu arabaya. Ateşi falan da yok zaten. Silah falan da yok. Şimdi buradan atlayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıda link bulunuyor. Vegas Gangster linki ama Yapmasını başka kanaldan izleyin. Ben de son zamanlarda beceremedim. Bir daha atladık bunu da ama.
Damage can this thing take?
Bir şey olmadı. Kaç diyor yine? Kaç kaç kaç. Hasar vereceğiz anlaşılan.
Do you know what Las Vegas It means the meadows.
Arabaya böyle böyle patlatacağız bu arabayı. İçindeki elemanı da geberteceğiz. Biz ne olacağız? Biz de gebeririz o zaman.
But the meadows of what? I say it's a meadow of dreams.
Çarpmamız mı gerekiyor acaba? Neyse devam.
Our dreams.
Kaçalım. Allah. Allah.
And we can dream what we want, because when I'm mayor, I'll make all your dreams come
Hayır. Hayır. Nereden gideceğiz oğlum? Bunlar bırakmıyor peşimizi. Polisler lan korumalı dedikleri ya.
Independent. Done. Casual every day. You got it. An all-puppy police force?
Adam hala propaganda yapıyor.
Can't wait!
Geberip gideceksin, hala orada bağırıyorsun ya.
No dream is too big for Mayor Pickles to accomplish.
Bok gibi araba ya. Bunu nereden icat ettiler? Getirdiler buraya. Yoktu böyle bir şey. Bunun yerine daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bu ne böyle? Bak buradan bir şeyleri söylüyorum ya. Gameloft'ta diyorum ama bizim asıl sorunumuz Gameloft Türkiye. Yani Gameloft değil. Yani bu Türkiye'de oyuna reklam verenler, oyunun içine reklam verenler, ne bileyim. Yani Gameloft'un buradaki bu araba gidiyor ama hani parçalayacağız mı onu anlayamadım ben ya. Ne yapacağız? Yine atla diyor. Yapamadık mı lan? Başka yere gidiyoruz galiba. Bilmiyorum. Burası başka bir köprü galiba. Neyse gidelim bakalım. Yani bu bölüm biraz Gameloft Türkiye ile biraz muhabbetle döndü ama şuradan gideceğiz. Dediğim gibi gençler, yani umarım bizi zaten duyuyorlardır. Böyle şikayet videoları falan atıyorlar ya bizi. Anlasınlar yani. Ayağını denk al. Ayağını denk al. Aman. Sıkıştık. Eyvah. Şimdi sıçışlara geldik. Şimdi <laughs> neyse bir dakika geri. Şöyle çıkarırım ben onu. Arabanın önü yamulmuş bu arada. Nereden gideceğim ya? Arkada bak nasıl gösteriyor. Haritaya bak ya. Haritaya baksak çıkamayacağız ha. Navigasyon mavigasyon yalan oğlum. En iyi yol bildiğin yol demişler. Boşuna dememişler. Dön. Deveye sormuşlar. Bak bunu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum. Neden boynun eğri diye. Yok, o başkaydı. Düz yolu mu seversin? Yokuşu mu seversin? Yok, o da başkaydı. Yok, boynun neden eğri ya? Senin ağzına yüzüne sıçarım demiş. Aslında başka bir şey demiş de neyse şimdi sansürlüyorum orayı. <laughs> Devam. Yine kaçış var gençler. Anlamadım ben. Böyle uçuyoruz uçuyoruz patlatamıyoruz.
Some people may say I'm a naive dreamer because I still believe in the limitless potential of Las You're a filthy playground in the middle of the desert, they say.
Hala da konuşuyor. Tünele girmek hiç iyi bir fikir olmadı çünkü yerimizi biliyorlar şu an.
You've got no access to water and are just waiting for the sands to reclaim you, they say.
Nasıl kaçacağız? Şurada ileride bir tane daha tünel olması derken zaten çıktı gör.
But you know what? For everything we lack in water, crops, and seasons, we make up for in heart.
Tünel değilmiş o ya. Yani şehri büyütebilirler aslında ya.
And vast expanses of empty space just don't nuclear waste, but mostly heart.
Bu şeytani görev mörev hikaye ya. Biraz daha şey yani bir bölüm daha koyabilirlerdi. Map'i büyütebilirlerdi. Çok güzel olacaktı öyle bir şey olsa ama herhalde oyunu bozmak istememişler. Aslında zor bir şey değil bu. Ya patch yaparsınız, koyarsınız.
Some mayors get too caught up in the little day-to-day bits of running a city.
Zamanında hatırlıyorum 2002 yılı GTA 3 yama falan yapmaya çalışıyordum.
Really prevents them from aiming for the top and thinking of a grand big picture. Like, why can't we claim the moon for Las Vegas?
Değişik map'ler ekliyordum üstüne.
Or why can't wine come from our faucets?
Hatta bir yabancı siteye yani foruma üyeydim.
As your mayor, I promise that I will leave the day-to-day drag of running a city to the little guys and paint a big picture we can all be proud of.
Baya böyle düşünün, o zaman internet bile çok zor. Ama bazen 146'dan 145'ten 146'dan girdiğim oluyordu.
Can't wait to shut this.
Düşünün yani. O halde bile oradaki paylaşımlara bakıyordum. Ben de bir şeyler katmaya çalışıyordum. Yani bu aslında o kadar zor bir şey değil. Umarım en yakın zamanda yeni bir oyun çıkmayacaksa yeni bir haritaya bir şey eklensin.
You might not have known this before, but I'm convinced that my opponent in this race is an alien.
Hayır, yanlışlıkla bastım. Telefon düştü. Telefon düştü. Telefon düştü.
Not an illegal alien like the kind from south of the border, but a bona fide extraterrestrial.
Koş. Telefon diyorum, tablet düştü. Allah'ım ya Rabbim.
Do you want Las Vegas being run by an alien?
Al ah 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 ah. Oğlum ne oluyor lan? Kendimize gelelim. Sakin olalım. Ben korktum bir yani görev gidecek diye.
Caution!
Çünkü 3 tane 2 defa uçtuk.
A vote for me is a vote for humankind.
Üçüncüsü bu. Boşu boşuna gitmesin ya. Yukarı çıkalım şimdi. Yani arkadaşlar dediğim gibi o pop filtr'i takmadım. Bakın ses çok kötü. Ara ara patlak ses gelebilir. Dikkatli olun. Kulaklığınızda yani kulaklıktan dinleyenler varsa şimdiden kusura bakmasın. Eğer öyle bir şey olursa tabii. Bu araba da dönmüyor. Kayıyor. Allah kahretsin, bu arabayı yapan kim? Buraya gelsin, burada var ya. Yürüyen uçak gibi bir şey bu ya. Şu espriyi de yapmasak iyi olacak. Neyse devam. 250 metre kaldı. Ha anladım. Aşağıya o. <laughs> Şuna bir geçireyim dedim. Allah al. Evet. Evet. Evet harikayız. Evet harika. Hayır, hayır gitmesin. Hayır gitmesin. Hayır gitmesin son anda. <laughs> Yüksek tepeden aşağı uç. Anladım. Lan biz de gebeririz o zaman. Ha biz bir şey yapmıyoruz.
This bastard's gonna drive me crazy.
Eleman kontrolü ele aldı.
Time to crack this cubicle like an egg.
Evet. Yumurta gibi kırmanın vakti geldi ve aşağıya atladı. Araba aşağıya düştü.
Allah rahmet eylesin.
This isn't right.
Oha.
I love Vegas with all my soul.
Adam ölmedi.
Too bad your soul doesn't belong here.
Ve biz aşağı indik. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum biz de şeytana dönüştük ha. Vallahi billahi bak şaka maka. Görev tamamlandı ve bir sürü aktif bronz VIP ile diyor ama artık bizim ne altın VIP'lik kaldı, ne bronz ne gümüş, hiçbir şey kalmadı. Bundan bir önceki güncellemede bronz VIP'yi kullanabiliyordum. Tabi o diğer cihazımda, telefondan oynuyordum ya o zaman. Şimdi tabletten oynadığım için bronz VIP'liğimi bile yok etti. Yani onu gerçekten de hani parayla aldığım bir şeydi o. Ama onu bile yok etmişti. Yani parayla aldıysam zaten bir hediye kartı falan gelmişti arkadaşlar. Onu kullandım. Yoksa ben doğru düzgün öyle para vermem yani. Onu da söyleyeyim. Hele Gameloft oyunlarına artık hiç vermem. O asfaltta gelen olay başımıza geldikten sonra herkesi sebepsiz yere banlıyorlar. Yani Six Guns'ta da böyleydi. Orada da ban yemiştik. Çoğu kişiniz ban yemiş. Ne bileyim, Modern Combat'ı o yüzden Android üzerinden oynamıyorum. Daha çok Windows PC'den oynamıştım. Ama onda da banlanmalar oluyormuş. O yüzden kestim biraz böyle videoları Gameloft'la alakalı. Arabanın şekli dehşet bir şey. Harbiden şeytana benziyor ön tarafı. Şu arabanın fiyatını merak ettim gençler. Hiç bakmadım, bir ona bakayım ama bu birinci seviye bir araba. İkinci seviyesi yok. Sanırım onlar hızlı satışta, dükkanlarda satılıyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada burada camcord şeyi var. Daha önce onu söylemiştik ama uygulaması var. Direkt buradan çektiğiniz zaman camcord video olarak oraya yüklüyor biliyorsunuz. Ya da canlı yayın yapabilirsiniz. Android 5.0 ve üzeri kullanıyorsanız eğer. Aynı zamanda rootsuz ekran kaydı da zaten çekiliyor biliyorsunuz Android 5.0'da. Android 6.0'a geçtim ben ama geri döndüm arkadaşlar. Çünkü bu tarz şeylerde biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden 5.0 şu an en iyi Android sürümü diyebiliriz. Ama bazı şeylerde de Android 5.0 çok geç geriden geliyor. 4.4.2'nin verdiği şeyi bile vermiyor yani. Burasında Migros diyorum ben kenarda. Migros değil tabi, orası başka bir yer. Evet, garaja geldik. Şurada bir fiyatına bakacağım arkadaş. Allah'ım. Bu niye ben böyle basıyorum ya? Yukarıdan uçak geçiyor. Bir ara böyle garip garip şeyler deneyeceğim size. Bakalım bu oyunda öyle şeyler oluyor mu? Biraz daha öyle yan görevlerde acayip şeyleri, ilginç şeyleri açarlarsa daha güzel olur. Yani öyle şeyler getirirlerse daha iyi olur bence. Garaja bakalım, evet kaç paraymış? Gerçekten merak ettim.
102.000. Çok düşük. Çok düşük. Zaten para hilemiz var ama yani bunu alsa biri, beğenmese, getirse buraya satsa, özel paketle çıkan bir araba sonuçta 102.000 veriyorsun. Ayıp ya. Seviyeyle alakalı ama yani sonuçta çok düşük. O zengin mahallesindeki arabalar bile bundan daha iyi. Bir de bu hamburgerci midir nedir? Sandviççi babanın yerini hiçbir zaman anlayamadım. Öğle yemeği lokantası diyor. Ama burada ne yemek yeniyor ne bir şey. Böyle bir şey hani GTA'da vardı biliyorsunuz. Oraya benzettim ama pek fazla. Ya bir şey yok burada. Nasıl bir şey ya? Biz mi bilmiyoruz acaba diyorum her seferinde. Burada hiçbir şey yok. Böyle dolanıp duruyoruz. Dediğim gibi buraya ikinci kez girdim sizle beraber. Buranın bir fiyaskosu var mı yoksa böyle gerçekten fiyasko mu? Bunu da sizle beraber merak ediyorum. Çete şeyleri var biliyorsunuz ve üçüncü oyun gelecek. Üçüncü oyun derken hani çete etkinliğinin yanında bir tane daha ona lan. Kendinden çıktı lan bu adamlar. Hani bir görev daha çıkacak gibi gözüküyor biliyorsunuz. Ben onu multiplayer olarak, çoklu oyuncu olarak, yani online olarak hayal ettim, düşündüm ama öyle mi? Öyle diyorlar ama bakacağız, göreceğiz. Çünkü orada iki adam gösteriyor fark ettiyseniz. Ona da bakacağız arkadaşlar. Burada daha fazla uzatmak istemiyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Daha fazla Vegas Gangster videosu istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten de hileli versiyonu indirin ama nasıl yüklendiği konusunda başka farklı videolara bakmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de şu son kez çeteleri de göstereyim olmazsa. Ya da yapacağımız görevlere bakalım. Şu şeyden, evet, iki seviye Ray'in dükkanından alınıyor. Onu da söyleyeyim. Bunları evet çok yakında. Bu altın yolculuğunu sizle beraber girmedim. Diğerine girmiştik. Onu ben biliyorum aslında. Ama bunlar zaten basit görev. Her zaman yapılıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.